Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere piramitler hakkında bilgiler vereceğim. İsterseniz başlayalım. Ya bir de şöyle arkadaşlar, ben videoları çekiyorum. Hani yeni başladım aslında. Short videoları çekiyordum da. Neyse, Giza piramitleri hakkında konuşak. Biz yine konuşuruz ya, bölüm bölüm anlatırım bir şeyler. Bölüm bir. Piramit nedir? Kısa tanıtım ve evrensel özellikleri. Piramit kelimesi genelde tabanı geniş ve üstte daralan, üçgen, dörtgenli yüzeylerle sahip anıtsal yapıları ifade eder. Dünya üzerinde farklı kültürler, farklı amaçlarla piramit benzeri yapılar inşa etmiştir. Ancak klasik piramit derken çoğumuzun aklına gelen ilk örnek Antik Mısır'daki anıtsal mezarlar ve, or- ve Orta Amerika'daki basamaklı tören piramitlerdir. Mısır piramitleri kısa tarihçesi. Piramit fikri erken hanedanlık döneminde yığma mezarı çözümlerinden evrilik. Milattan önce yirmi yedinci yüzyıl civarında Üst Mısır eski krallık gerçek anlamda taş piramitlere dönüştü. İlk büyük adım birinci ve ikinci hanedanlıkta mastaba tipli mezarlıklar iken üçüncü hanedanlıkta Djoser için Sakkara'da inşa edilen basamaklı piramit step piramit ile mimari devrim yaşandı. İmhotep'in tasarımı olarak geçerek, geçer ve sonraki gerçek piramitleri prototipi, prototipi sayılır. Giza piramitleri nedir? Giza platosunda duran üç boyutlu piramit, Keops, Kafire ve Mikronis Mısır piramit mimarının zirvesini temsil eder. En büyük Keops piramitidir. Büyük piramit, orijinal yüksekliği yüz kırk altı metre, günümüzdeki yüksekliği ise yaklaşık yüz otuz sekiz yüz otuz dokuz metre civarındadır. Tabanı ise yaklaşık iki yüz otuz metre uzunluğundadır. Yapıda yaklaşık iki nokta üç milyon taş blok kullanıldığı, toplam hacim ise milyonlarca metreküp mertebesinde olduğu kaydedilir. Kısacası inanılmaz mühendislik başarısıdır. Ölçüler ve doğruluk. Büyük piramidin kenarları ve köşeleri inanılmaz hassasiyette yönlendirilmiş. Dört ana yön, kuzey, güney, doğu ve batı ile neredeyse tam hizalanır. İç mekandaki büyük granit bloklar, kral odası, kraliçe odası ve yükselen taşıyıcı galeriler, büyük galeri gibi elemanlar hem yapısal hem de ritüel işlev işaret eder. İnşaat teknikleri. Taşlar nasıl taşındı ve yerleştirildi? Bana sorarsanız Yani garip yani, bundan belki kaç iki bin beş yüz yıl önce, üç bin beş yüz yıl önce yapılan bir şey bu. Ama nasıl yapıldı diye sorarsan bir tane video var. O videoyu bulursam ekrana koyacağım. Ben böyle yapıldığını düşünüyorum. Ee, böyle yapıldığını düşünüyorum. Ha derseniz ki bu böyle olması imkansız. Yani yorum yaparsınız. Ama ben böyle yapıldığını düşünüyorum. O videoyu bulursam eğer ki ekrana koyacağım. Böyle şey yapıyorlar. Kalıplar halinde sıra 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 diziyorlar. Bu şey muhabbeti biraz bana garip geldi. Nil Nehri'nden suyu çekiyorlar da e, basınçla yukarı falan taşıyorlar. Çok yani tonlarca, bir de ağır. Harbi ağır yani. Taşı nasıl yapacağım bilmiyorum ama ya şimdi o zamanın insanlarına da bağlı. O zamanın insanları da büyükmüş yani yapı gereği falan. Ama tonlarca bir taştan bahsediyoruz. Ben o videoyu bulacağım. İnşa teknikleri, taşlar nasıl taşındı ve yerleştirildi? Piramitlerin nasıl inşa edildiği de en çok tartışılan konu, yüzyıllar boyunca pek çok teoriyle sürüldü. Uzun dış rampalar, zikzak rampalar, içsel rampa hipotezi, kaldıraç ve makaralar, hatta taşların dökme taş, jeolojik olarak yeniden oluşturma yöntemiyle üretildiği iddiaları. Modern arkeoloji ve mühendislik analizleri halen genel kabul gören ana çerçeveyi destekliyor. Rampalar iyi örgütlenmiş, iş güç ve hassas taş işçiliği, son dönemdeki radar, muon taram taraması ve arazi çalışmaları ise binanın içinde ve dışında daha da daha önce görmediğimiz boşluklar ve yapısal izler keşfetmiş sağladı. Bu da inşaat yöntemlerine dair yeni ipuçları veriyor. İç rampa teorisi gibi modeller çalışmayı kısmen açıklıyor. İç rampa, iç rampa, piramit, piramitler desek. Ben bu zor diyorum ya, çok zor. İşçi gruplarının, marangozların, taş işçilerin ve deniz taşıma sahnesinde kısa animasyonları. İç rampa hipotezi için kesit animasyon. Burayı siktir et. Piramitleri kim, kim inşa etti ve usta organizasyon. Eskiden köleler yaptı fikri popülerdi. Ancak arkeolojik bulgular bunu çürüttü. Giza çevresinde keşfedilen işçi köyleri, işçi mezarları ve buluntuları bize şu tabloyu veriyor. Tam zamanlı mevsimsel olarak seferber edilen iyi organizasyonlu ve ve belli sosyal statüyle sahip işçi toplumlarının piramitlerinin inşasına çalıştı. İşçilerin iyi beslendiği, sağlık kayıtlarına dair belirtilerin olduğu ve ustaların denetçilerinin ayrı mezarlarda sahip olduğu görülüyor. Yani profesyonel bir yapı, liman köy organizasyonu vardı. Tabii canım, öyle selamünaleyküm hadi gel sen bir piramit yap demezler yani. Yani sonuç olarak dünyanın yedi harikasından biri ve ayrıyetten çok zor.
Yani İlla ki bunda bir titizlik vardır. Ben bu arada çok merak ediyorum bu Mısır piramitlerini. Harbi merak ediyorum yani. Mısır piramitleri esasen firavunların sonsuz yaşam inancına hizmet eden mezarlar. Ama aynı zamanda kraliyet gücünün kozmik düzenle, maat bağının ve göksel yolculuğun sembolleridir. Piramit metinleri, hiyeroglif yazılar ve cenaze ritüelleri firavunun ruhlarına göğe, yıldızlara ya da güneşe bütünleşmeye yönlendirdiğini savunur. Bu nedenle piramitlerin iç, planla, iç planlanması, mezar donanımı ve yönlendirmeleri dinsel ritüel nedeniyle şekillenmiştir. Din her zaman var ya, din her zaman var. O zaman da o adamlar ona inanıyormuş. Diğer piramit tipleri kültürel. Piramit formu yalnızca Mısır'a özgü değil. Basamaklı piramitler, erken dönem deneyleri, kırmızı piramit ve Dahsur piramidi, düzgün yüzeyli doğru piramitleri geçiş örnekleri. Nubai piramidi, daha dik yan yüzeyli ve göreceli daha küçük yapılar. Bakalım neymiş? Modern keşifler, teknoloji. Son yıllarda piramitlerin radar taramaları, muon Büyük piramidin içinde daha önce bilinmeyen boşlukların ve koridorların varlığı tespit edildi. Ayrıca iki bin yirmi iki civarında açıklanan bazı bölgeler ve tespitler ile gizli geçit veya yapılma işaretleri görüldü. Bu yeni teknikler ile hem inşa süreci hem de koruma durumları hakkında yeni bilgiler sunuyor. Örneğin yakın zamanda bir raporda Büyük Piramit'in içinde keşfedilen mühürlü bir koridorun varlığı ilan edilmişti. Uzun ve geniş bir boşluk işlevi hala tartışılıyormuş. Eğer varsa böyle bir şey zaten söylerler. Koruma, turizm, modern tartışmalar. Piramitler günümüzde hem kültürel miras hem de turizm kaynağı. Turist akını, çevresel etkinlikler, restorasyon çalışmaları ve kaçakçılığa karşı koruma politikaları sürekli gündemde. Yetkililer hem erişimi dengelemeye hem de yapıyı gelecek nesillere aktarmaya çalışıyor. Yani dünyanın yedi harikasından biri kalmış sadece. Onu da sahip çıkalım bence diye düşünüyorum. Ben Allah nasip ederse hani piramitlere gitmek istiyorum ya. Orayı görmek istiyorum ya şeyi. Gize piramitlerini. Çünkü hani böyle nasıl diyeyim yani tarih kokuyor yani öyle diyeyim. Tarihi eser kokuyor. Piramitler neden bizi büyüler? Piramitler sadece taş yığını değil, güç, inanç, mühendislik, organizasyon ve insan yaratıcılığının somut bir kanıtı. Ha, dediğim konu bu benim işte. Her yeni keşif bize geçmişin bilinmeyen yönlerini gösteriyor ve insanlık tarihe dair hayranlığımızı tazeliyor. Benim aslında dediğim buydu arkadaşlar. Ee, yani bizi büyülemesi ya daha doğrusu İnsanları büyülemesi. Ben de böyle düşünüyordum. İyi ki böyle düşünüyorum diye düşünüyorum arkadaşlar. Saçma bir cümle kurdum. Yani insanı şey yapıyor bu. Büyülüyor. Böyle küçük bir, büyük bir büyüleyicisi var. Böyle tur halinde falan gidilmesi gereken bir yer diye düşünüyorum bu Giza piramitlerini. İşte öyle arkadaşlar, yani benim yorumumca piramitler yani çok güzel. Böyle son kalan şeyler işte tarihi eserler kokuyor. Buram buram tarihi eser kokuyor. Bugün de Giza piramitleri hakkında size birkaç bilgi verdim. Ve bunun devamı gelir mi? Bölüm ikisini daha detaylıca anlatabilirim. Bunu bugün çektim. İyi izlemeler. Ve kanalıma abone olun. YouTube'a yeni başladık. Böyle shorts videosu falan çekiyordum. Şimdi böyle uzun videolar çekeceğim. YouTube'a atacağım. Yani düzenli olarak atmayı planlıyorum. Nasip olursa böyle hayatımı düzene sokacağım. Ee, YouTube'u da bir artık kendime böyle benimsedim. İnşallah yaparım diye düşünüyorum. Yardımcı olursanız, desteğiniz olursa. Ya ben böyle yalan söylemeyeyim. İzlenmeler gelince falan mutlu oluyorum. Bu shorts videosu atıyorum. Mesela iki üç bin izlenme olunca bir motivasyon geliyor. Bakıyorum falan. Ya ayrıyetten bir de ee, şey muhabbeti. Neydi o? Neydi o? Ben böyle samimiyetsiz değil de neyse direkt onu söylemek istiyorum. Videoları bile belki böyle kesmem yani. Böyle çok gerekmediği yerlerde kesmem bile yani. Ben size aslında burada ben size okuyorum. Siz bunları yatıp uyurken bile dinleyebilirsiniz. Ben size okuyorum. Dinleyin, okuyun. Yatarken dinleyin. Böyle düzenli videolar atmaya çalışacağım. Piramit olur. Bir bakmışsın yarın Efes'in antik kenti olur. Gibi gibi gibi. İyi geceler, iyi günler, iyi geceler. Bana iyi geceler. Saat bu videoyu üç elli beşte çekiyorum. Abone olun.